O Ses Çocuklar'da Mustafa Ceceli biliyorsunuz çok değerli bir jüri üyesiydi aynı zamanda. İki sezon beraberdik onunla beraber. Mustafa Ceceli müzik kariyerinde Sezen Aksu'nun özel bir yeri olduğunu söylüyor. Şarkı söylemeyi ondan öğrendim. Sezen Aksu konserlerinde sekiz yıl görev aldım. Sahnede onu izledim ve inceledim diyor. Ee, şarkı söylemeyi ondan öğrendim. Alt başlığının altında röportaj devam ediyor. Bu bir risk değil mi peki diye sorulduğunda şarkının gücü ve sizde bıraktığı etki her şeyin önüne geçiyor. Hüsran'ı Sezen Aksu'ya dinlettim. Dedi ki Mustafa bu nasıl bir şarkı? Sezen Aksu'dan tam not alınca içim daha da rahat oldu. Sezen Aksu'nun gönlü çok zengindir, çok objektiftir. Bazen biz başarılı şarkıları dinlerken ya bunu nereden, neden ben yapmadım psikolojisine gireriz. Sezen Aksu ise bunun tam tersi bir tutum sergiler diyor. Hani hiç kıskanmaz anlamında söylüyor. Gıpta etmez, tam destek verir. Sezen Aksu ile nasıl bir bağınız var diye sorulduğunda kendisiyle tanışalı on yıl oldu, ondan çok şey öğrendim diyor. Bu sektörde beni yetiştiren kişidir. Üzerimde çok hakkı var. Şarkı söylemeyi bile Sezen Aksu'dan öğrendim. Konserlerinde sekiz yıl görev aldım. Hep izledim. Sahnede nasıl durduğuna baktım. İnsanlarla diyaloğunu inceledim. Şarkıyı hissederek okuduğunu gördüm. iki bin yedide Unutamam şarkısını söyledim. Bana hacı seni rahat bırakmazlar artık sana bir albüm yapalım dedi. O ana kadar şarkı söylemek aklımın ucunda bile yoktu. Aramızda samimiyet, güven, sevgi ve saygı üzerine kurulu bir bağ var diyor. Son olarak şunu sormuşlar. Bu albümde Sezen Aksu'dan bir şarkı var mı? Yeni albümünden bahsediyorlar Mustafa Ceceli'nin. Sezen Hanım Islak İmza parçasını bana özel yazdı. İlle de aşk şarkısı içinde bu parça sana çok yakışacak dedi. Bu albümde onun elini hissetmek bana huzur veriyor. Sezen Aksu bir okuldur ama asla mezun olamazsın. Mezun olmayı da istemezsin. Çünkü her gün yenilenir, her zaman bambaşka bir bakış açısıyla sana gelir. O bambaşka bir kadın diye noktalamış röportajını Mustafa Ceceli.
Çok da doğru söylemiş.
Tanır mısın şahsen Sezen Hanım'ı?
Hayır, tanımam ama e, bayılıyorum ve e, hayranıyım yani.
Ben de tanımam. Evet. Evet. Zaten ilk saniye onu çıkardı. E, o, o, o çıkardı biliyoruz ki hani daha geçmişinde mutlaka, muhtemelen Mustafa Ceceli hayranları zaten çok net biliyorlar ki aranjörlüğünü yapıyordu. Parçaların düzenlemelerini yapıyordu. İşte bakın o iki bin yedide Unutamam şarkısını söyledikten sonra hacı seni artık rahat bırakmazlar, sana bir albüm yapalım diyerek zaten Mustafa Ceceli'yi de bu piyasaya sokuyor.
Ha, bu arada tanışmışlığım var.
Ha.
Hani t- tanımam derken yıllar önce bir hatta bir yerde bir yemek yemişliğim var kalabalık arkadaş grubumla beraber. Ee, ama öyle şahsen hani uzun senelerdir de hiç görmedim.
Eğlenceli bir kadın değil mi?
Ay çok bayılıyorum
Evet.
Zaten şimdi konserlerinde hep e, stand-up gibi e, şey yapıyor, gösteri yapıyor.
gerçekten.
E, artık ya bu şarkıyı ben niye yapmadım diye kıskanacak yılları, düşünceleri, algıyı, duyguyu, her şeyi sayabiliriz. Çoktan geçmiş, hakikaten hayatın gün be gün kıymetlendirdiği <laughs> insanlar vardır. E, öyle buluyorum onu.
Doğayen.
Aynen öyle. Aramızdaki ilişki diye bu röportajın tamamını okudum ben. Ee, Mustafa Ceceli'nin söylediği çok önemli bir şey vardı. Diyor ki aynı kalmaya çalışarak Kişiliğinden, karakterinden, hani egosunu, şunu bununu değiştirmeden aynı kalmaya çalışarak değiştirmeye çalışıyor.
Hı hı.
Hani müziğine bir şeyler katmaya çalışıyor filan. O, o zor bir şeydir biliyorsun. Aynı kalacaksın kafa yapısı ve hangi yolculuktaysan ama o arada da hayatın ritmine ayak uyduracaksın. Şarkılar, besteler, ritimler, her şeyler filan değişiyor.
Bir de yenilenme de var bu işin içinde.
<laughs> Ay o kelimeyi bulamamıştım, Allah razı olsun.
Olması gereken. Yenilenme de var. Vallahi mı?
<laughs> Vallahi o kelimeyi bulamamıştım.
Update.
<laughs> Yani, yani e, o, bunu uzatmayacağım ama aramızdaki e, samimiyet, bak ne diyor, güven.
<laughs>
Hakikaten yıllara dayalı ilişkilerde güven ve sevgi olunca saygı bu ikisinden sonra oluşuyor. İkisi oluşturuyor.
Şimdi ben Sezen Hanım'ı tanımıyorum ama Mustafa'yı çok net tanıyorum. Çok